Emeklileri ezdirmedik dediler.
Emeklerin ağzına sıçtılar affedersin. Emekli mi kaldı? Bunun sonu hiç iyi değil. Kur'an'la aldılar, eline dolandılar, ortalığa batırdılar. Kur'an'a kurban olsunlar, imana kurban olsunlar. Biz de dinden soğuduk artık neredeyse yani. Ben bak bu yaşında 70 yaşındayım. Ben böyle cumhurbaşkanı ne böyle milletvekilleri gördüm. Allah çoluğundan çocuğundan çıkartsın onları. İnsan o verenleri aslında bizim şeyimizi çekecek inşallah. O oy verenler var ya, inşallah bizim şeyimizi çeker çoluğumuz çocuğumuz. Şurada kağıt satıyorum, mendil satıyorum, şey satayım, kira biriktireyim. Yani
Ne düzelmesi? Sizce düzelir mi? Allah yardımcımız olsun. Çok zor durumdayız. Maalesef hiçbir şey düzelmez ama bizim suçumuz. Biz seçiyoruz. Biz kendimizi mahvettik yani.
Verdik mi oy?
Yok, ben vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum.
Seçilmeyi yasaklasınlar. Onlar seçilmesin. Onlar da seçilmesin. Yürüyemiyorlar. Affedersin, dünyayı manyaklar yönetiyor.
Bu hak mı ya? Bu hukuk mu? Bu Müslümanlık mı ya? Asla. Eğer bu Müslümanlıksa vallahi da billahi da bak abdestliyim, namazımı da kılıyorum, 50 seferde Kur'an-ı Kerim'i hatim etmiş bir insanım. Vallahi da billahi da ben Müslümanlık kabul etmiyorum. Müslümanlık Allah'ın cebinden peygamberi çalıp gram gram satmak değildir ya.
Uçtu böyle düzeldik ta tavana çıktı. Vay başını yedi düzelmenin. Allah bir gün onlardan sorar inşallah. Emekliyim. Daha 5 milyar 6 milyar maaş alıyorum. 20 sene oldu. Bu bizim fakir fukaranın, yetimlerin hakkını yiyen bir gün fitil fitil oğlundan, torunundan, cisminden, cibretinden çıkar inşallah.
Emeklileri ezdirmedik dediler.
Emeklerin ağzına sıçtılar affedersin. Emekli mi kaldı? Ben sadece 20 senedir emekliyim de 6 milyar maaş alıyorum ya. İnsan o verenleri aslında bizim şeyimizi çekecek inşallah. O oy verenler var ya, inşallah bizim şeyimizi çeker çoluğumuz çocuğumuz. Şurada kağıt satıyorum, mendil satıyorum, şey satayım, kira biriktireyim. Yani ağlayacak şeyimizi gülüyoruz işte. Yok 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 yok, battı battı, Türkiye battı, yok yok yavrum yok. Yok yok, çok Cumhurbaşkanımız aslında çok iyiydi de yandaşları batırdı. Bunu da söyleyeyim. Yandaşlarımızı batırdı, yandaşlar batırdı, yiyecekler batırdı. Yandaşları batırdı yavrum.
Bu en son seçimde kime oy verdiniz?
En son seçimde yine CHP'ye verdim ben. Yalan söylemeyeyim. Ben şu yaşta kimseye yalan söylemem. CHP'ye verdim ama şey diyorlar yani. Onlar doğru oyu almıyorlar, ben sanmıyorum. Satın alıyorlar, millet satın alıyorlar. Bizim paramızı, pilimizi kesti götürdü. Gizli gizli ona buna dağıttı, oy aldı. Bunun sonu hiç iyi değil. Cenab-ı Allah hiç koymaz. Kur'an'la aldılar, eline dolandılar, ortalığa batırdılar. Kur'an'a kurban olsunlar, imana kurban olsunlar. Biz de dinden soğuduk artık neredeyse yani. 6 milyar alıyorum işte. Yani çocuk çalışmasa biz yani havadayız oğlum. 6 milyar ne yapıyor? Şuraya şimdi geldim biraz dolaştım, 500-600 lira verdim, bir şey yok bende. Bak elimde bir şey yok. Yani Allah yardımımız battı.
Bu Suriyeli getirdi koydu, bu bilmem Afgan'ı koydu, yabancıyı koydu, batırdı Türkiye'yi. Batırdı. Sonumuz Allah hayır getirsin. Cenab-ı Allah yardım etsin bize. Sonumuz şey iyi değil, biz zaten yaşlık geldik gittik de. Şeylerimiz, gençlerimizi Allah yardım etsin oğlum. Hep yabancı ülkeye kaçtılar. Hep millet korkusundan kaçıyor. Böyle bir şey yoktu. Böyle bir şey ben bak bu yaşında 70 yaşındayım. Ben böyle Cumhurbaşkanı ne böyle milletvekilleri gördüm. Hele o milletvekilleri Allah çoluğundan çocuğundan çıkartsın onları. Daha ne diyeyim ben? Zaten dedim inşallah birisi bir gün bana rast gelir de ben şu içimi dökerim dedim. Tam iyi rast geldi yavrum. Böylece söyleyin. Cumhurbaşkanının yandaşları Cumhurbaşkanı batırdılar yani. O da onların şeyine gitti, o da bilmiyorum, o da yapmayacaktı bunu. Bunu bize yapmayacaktı. Emekli verdi oy, emeklinin ağzına sıçtı. Daha bir şey demiyorum.
Doğruları konuşmayan Yüce Allah da diyor, Kur'an-ı Kerim'de de söylüyor ki doğruları konuşamıyorsan sen Yezid, Deccal ve münafıksın diyor. Ve halk bunu konuşamıyor, korkuyor ya. Beni direkt içeri atacaksın diye korkuyor. Televizyona çıkıp evet biz diyor, bak evet biz diyor İsrail'e karşıyız. Filistin halkımızı öldürüyor, Müslümanı öldürüyor. Evet doğru, zulümdür. Ama senin çocuğun da İsrail limanlarında çalışma yapıyor hala. Sen kimi kandırıyorsun ya? Bunu yapan haberciyi içeri atıyorlar ya. Milletvekilinin otelinde Kızılay'ın verdiği <clears throat> etler bulunuyor diye haberciyi sen niye buldun bunu? Bu milletvekili deşifre ettin diye adamı içeri atıyorlar. Bu hak mı ya? Bu hukuk mu? Bu Müslümanlık mı ya? Asla. Eğer bu Müslümanlıksa vallahi da billahi da bak abdestliyim, namazımı da kılıyorum, 50 seferde Kur'an-ı Kerim'i hatim etmiş bir insanım. Vallahi da billahi da ben Müslümanlık kabul etmiyorum. Müslümanlık Allah'ın cebinden peygamberi çalıp gram gram satmak değildir ya. Halk artık gerçekten çıldırmış yani. Ya rahmetli Yılmaz Güney'in kralın dediği gibi ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi ol. Müslümanlık buradadır, burada. Müslümanlık ben şuna karşıyım, buna karşıyım deyip de senin çocuğun İsrail limanlarında alışveriş yapıyor. Bu değil ki.
Tamam.
Hangi cumhurbaşkanı diyor oturmamış diyor şeyde diyor sarayda diyor. Ecevit mi oturdu? Turgut Özal mı oturdu? Kenan Evren mi oturdu? Hangi cumhurbaşkanı geldi de sarayda oturdu ya? Bunun hesabını versinler.
Şunu soruyoruz. 2026'da düzelmeye başlayacak ekonomi diyor.
Maalesef düzelmez. Düzelmez. Bu insanlar bu kafada bu yere cahil olduğu sürece bu ekonomi düzelmez. Tamam mı? Kafaları anca bir makarnaya bir çaya çalışmış bunların. Başka hiçbir şey değil. Eline bir Kur'an almış Cumhurbaşkanı. Kur'an'ı sallıyor. İnsanları kandırıyor güzellikle.
Enflasyonun belini kırdık dedi.
Güzel, vatandaşın belini kırdılar. Doğru. Bak biz bu saatlerde giriyoruz. Gecenin 12'sinde evimize geliyoruz. Bu reva değil, insanlık değil bu.
2026'da ekonomi, enflasyon düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ne düzelmesi oğlum? Düzelebilir mi sizce? Düzelmez. Millet mahvolmuş. Bakmayın öyle dediklerine. Öyle diyorlar sadece. Bak da ekmek kuyruk, git bir ekmek kuyruk var yani. 2 milyon aşağı, 2000 lira aşağı almak için. Ne düzelmesi? Sizce düzelir mi? Allah yardımcımız olsun. Çok zor durumdayız vallahi.
Bizden başka kimse düzeltemez demişlerdi seçimden önce.
Sen bakma öyle diyorlar. Hani hep diyorlar zaten. Diyorlar desinler de maalesef hiçbir şey düzelmez ama bizim suçumuz, biz seçiyoruz. Biz kendimizi mahvettik yani.
Verdik mi oy?
Yok, ben vermedim.
2023'te seçimlerde.
Yok, ben vermedim. Vermeyi de düşünmüyorum. Diyordum bir oy bir oydur, oy benim çığlığım ama kim, istediğin kadar çığlık at. Kimse duymuyor seni yani. Bir belirli bir şey var, parti var. Sadece ben o. O ne derse o, başka bir şey yok. O gerisi yalan. Allah yardımcımız olsun. Onlar altın kafeste yaşıyorlar. Diyor ki benim gibi ben dolum. Oğlum yarı maaşımı alıyor. 3700 ben maaş alıyorum. Allah'tan kiram yok. Yani dileniyorum. Her ay o 3 milyardan fazla kartımdan kredi çekiyorum ki ayı çıkarayım. Ne et yiyebiliyorum, ne bir tavuk yiyebiliyorum, ne bir şey yiyebiliyorum. Düşünün yani. Ne ekonomi diyor ki benim gibi dolara tabaklarınızı küçültün. Ah, ne tabağı, açlıktan ölüyoruz. Ne tabak küçültmesi oğlum? Millet bakma öyle, yemin ediyorum hiç ya, ölüyoruz yani. Açlıktan herkes kırılıyor. Bir şey demiyorlar ama demek lazım, sokağa çıkmak lazım. Ama nerede kimi kime hiçbir şey olacak yok yani bizim ülkede. Yok. Hiç umudum yok vallahi. Bu AK Parti geldiğinden beri böyle. Evet. Hep öyle. Yok. Yok vallahi eskiden yok oğlum. Eskiden para azdı, maaş azdı ama ucuzluk vardı. Şimdi asgari ücreti 30 milyarda yapsa ertesi gün 5 kat yapıyoruz ama ne yapacaksın onu? Hadi bakalım.
AK Parti geldiğinden beri böyle değil mi?
Evet.
Ne zamandan beri İstanbul hayatı yaşıyorsun?
Ben 11 yaşından beri burada İstanbul'da yaşıyorum.
Ben doğma büyüme İstanbul çocuğuyum ama ben bu AK Parti'nin yaptığını, yani bu 20 sene 22 senedir yaptığını
İşte. Hı. Ama millet bakma, millet açlıktan
Abi
bırakın abla
ölüyor.
karşılıklı konuşturmuyoruz.
böyle şeyler.
Heh.
Bitti, sana soralım
Heh.
Böyle
Şimdi
ekstrada.
şeyleri.
tamam, şimdi sana sorsunlar. Vallahi bütün her şeyimizi, her şeyi özelleştirdi. Her şeyi sattı, yedi, çekti, bitirdi. Hiçbir şey kalmadı vallahi. Gençlerimize çok üzülüyorum. Çok yazıklar oldu gençlerimize. Vallahi Allah yardımcımız olsun. Allah'a kalmış işimiz. İnşallah yardımcı olur bize de.
Teyzem merhaba. 2026'da ekonomi düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hiç umudum yok.
Neden?
Gerçekten yok. Hep kötüye gidiyor. Hep kötüye gitti yani.
Bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı ama.
<laughs> Onlar işte düzeltemedi. Düzeltemedi. Onlar daha berbat etti. Ezdirdiğinden ne ezdirdi emekliye.
Ya biz Allah'a çok şükür kira vermiyoruz, evladımızın evinde oturuyoruz ama kira verenlerin işi çok zor. Kira versek biz geçinemeyiz. Gerçekten geçinemeyiz. Çok zor yani. İnsanlar pazar yerlerinden şey topluyor, yiyecek topluyor. Yazık günah yani. Hani ezdirmedin, nasıl ezdirmiyorsun? Nasıl ezdirmiyorsun? Yani gelir dağılımı düzgün değil. Hiç umudum yok. Ha, gençlerden umudum var, sizlerden umudum var. Şöyle bir şey bak, hep ben yıllardır söylüyorum. 60 yaş üzerine seçilmeyi yasaklasınlar. Onlar seçilmesin. Onlar da seçilmesin. Yürüyemiyorlar. Affedersin, dünyayı manyaklar yönetiyor. Yani yürüyemiyorlar. Kaç yaşına gelmişler ya, bırak gençlere. 60 yaşından sonra bize mesela şey vermiyorlar değil mi? Kredi vermiyorlar. Biz öleceğiz diye. Onlar niye bizi yönetiyor? Onlar da bizi yönetmesin, gençler yönetsin bizi ya. Ben hep söylüyorum bak, seçimden önce de söyledim. Bütün gençlere söylüyorum ben. Gördüğüm gençlere söylüyorum. Yaşlılara oy kullanmayı yasaklayın. Yaşlılar milletvekili olamasın. Yaşlılar bir bağlanıyorlar şeye. Ben doğdum büyüdüm, Demirel vardı. Şimdi ben 2000'den sonra yani şey gene Bahçeli gene hiç gitmiyor. Yazık günah ya, gençler gelsin. Gençler gelsin, ülkeyi gençler yönetsin. Yaşlılar bunuyor. Onlar da bunuyor. Biz bunuyorsak onlar da bunuyor. Değil mi? Onlar da yönetmesin bizi ya, ben istemiyorum. Yaşlıların, ben de yaşlıyım ama bizi yönetmesini istemiyorum. Beni gençler yönetsin. Gençler akıllı, gençler daha tecrübeli, daha iyi. Ha, yaşlıların da bilgisinden yararlansınlar. Onlar deneyimli, onlar geriye çekilecekler, gençler yönetecek, onlar da akıl verecek. Hani nasıl aile içinde gençlere akıl veriyoruz değil mi? Hani biz daha tecrübeliyiz, yaşamışık, görmüşük, neyin ne olduğunu biliyoruz. Hani böyle yap diyoruz mesela. Biz nasıl emekli olduysak onlar da emekli olsun. Bir de 2 yılda emekli oluyorlar. Ömür boyu dünya kadar maaş alıyorlar. Yazık günah değil mi ya? 1000 lira maaş alan var. 1000 liraya ne olur ya? Allah'ın aşkına. Bu nasıl insafsızlıktır? Ama bütün dünyada böyle. Bütün dünyayı da yönetenler, bak dikkat edin, ben çok kitap okurum. Gazete okurum. Bütün dünyayı yönetenler dengesiz. Yani bütün dünyayı yönetenler dengesiz. Cahiller yönetiyor. Belki okumuşlar ama insan sevgisi yok içlerinde demek ki. Ben anlamadım oğlum. Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım. Ben bu kadar da kötü şey görmedim. Gelecek nesillerin işi zor diyorum. İnşallah iyiye gider. Ama sizlerden umudum var. Sizler, bizleri sizler yönetin. Gerçekten. Gençler yönetsin bizleri. Hani gençlere ön vermiyorlar. Milletvekili gençlerden olsun. Her şey gençlerden olsun. 60 yaşına geldiğinde hepsi emekli olsun. 60 yaşına geldi mi hepsi emekli olsun. Ben hep söylüyorum. Her seçimde bunu söylüyorum. Her seçimde gördüğüm gençlere, nerede görürsem gençleri söylüyorum.
Bu siyaset artık kirli siyaset, temiz siyaset diye bir şey yok. Demin amca da söyledi. Biri sana bir şey dediği zaman yapıştır etiketi. Bu terörist, bu komünist, bu Allahsız, bu kitapsız, bu sarhoş, Bu ayyaş. İslami olarak da bakacak olursan bir ülkede 123 tane ayet yasaklı ya. Sen İslam ülkesisin, 123 tane ayet yasak. Bir ayet örnek vereyim ben size. Maun suresinin 7. ayeti diyor ki ben sizi imamlarınızla yargılayacağım. İmam dediği seni yönetenlerle. Var mı böyle bir şey? Onlar bile yasaklı. İnsanlar İslamiyet'i güncelleştirme ihtiyacı duyuyor. Sen elindekini yap da güncelleştir. Doğru olanı almıyorsun. Senin işine geleni, pis olanı, pis olan da demeyeyim yanlış anlaşılmaz. Kurnaz olan şeyleri alıyorsun, kullanıyorsun. Geri kalanları da ben değiştireceğim, edeceğim. Bu oyun, bu taktik, başka bir şey değil hocam. Yani siyasetle de İslam'la da hiçbir alakası yok. Hepsi cebi doldurma. Yozlaşmış bir kültür var, yozlaşmış bir ekonomi var, yozlaşmış bir yönetim var. Bunun için karşı çıkan kim olursa olsun hemen içeri atıyorlar. En basit şey soğuk, acı ama gerçek, susurluk soğuktur esprisi. Bunu yaparken ben utanıyorum ya. Bir ülkenin cumhurbaşkanı şenlikle beraber cezaevi açar mı ya? Cezaevi açıyorsun sen. İsrail'i protesto ediyorum diyorsun. O zaman bütün silah anlaşmalarını iptal et. Sözleşmelerini iptal et. Bunları yapamıyorsun. Coca-Cola, millet parasıyla Coca-Cola alıyor, döküyor. Mecliste kolayı yasaklıyorsun. Bu mu? Sen açtın daha düne kadar Manisa'ya binlerce işçinin çalıştığı Coca-Cola fabrikasını alkışlar eşliğinde. Kendin üretmiyorsun. Ülkede kullanılan ürünlerin %80'i zaten İsrail markası. Hiçbir şey üretmiyorsun. Artık üretimin kalmamış. Sadece tüketiyorsun. Elinde bir güvenliğin kalmış. Onu da şeyle özelleştirdin. Paralı askerlik gibi sözleşmeli askerlik falan çıkarttın. O da kalmadı. İnsanlar şimdi askere eskide seve seve vatan borcu olarak giden milyon insanlar şimdi para kazanmak için gidiyor. Şimdi bu tarz bir şeyde ne bekleniyor? Düzelecek. Nasıl düzelecekmiş? Yöntem yok, orada da politika yok. Ben mesela hiçbir partiye oy vermedim bugüne kadar. Vermeyi de düşünmüyorum. Ama Kılıçdaroğlu'nun geçen seçimlerde konuştuğunda ben diyordu gideceğim Avrupa'dan para alacağım. Yerini gösteriyor. Adresini gösteriyor. Yatırım yapacaklar için 300 milyar dolarlık yatırım alacağım diyor. Sen gidiyorsun sözleşme yapıyorsun. Katar'dan oradan buradan para alıyorsun. Neye istinaden alıyorsun? Bunu ne verdin de aldın? Hiçbirimizin haberi yok. Milliyetçiyim, ülkücüyüm diyen adamlar, çocukların çoğu asker kaçağı. Biz sosyalistiz diyoruz, 19 ay askerlik yaptım ben. Nasıl bir çelişki bu? Neye göre düzelecek? Düzelme şansı yok. En ufak bir şeyde millet sokağa çıkardı. Şimdi herkes birbirinden korkar oldu. Çünkü sokağa çıktığın zaman adın otomatikmen teröriste çıkıyor. Kendilerini kandırdıkları yetmiyor. Bizi kandırdıkları yetmiyor. Artık kendileri de kandırıyorlar. Kadın porsiyonları küçültün diyor. Kol saati 50 bin dolarlık. Belçika'da bir şeyi kapatıyor, mağazayı kapatıp alışveriş yap. Sen düşür, düşür ya. Sarayda yaşayan, ya ben zaten toplumun şu zihniyetini anlamıyorum. Sarayda yaşayan bir insan benim derdim bilmez. Sarayda yaşıyorsun lan sen. Bundan ötesi ne? Gel bizim evde 2 gün yaşa da göreyim ben seni. Abi benim aldığım ücreti sana vereyim. Tek başına yaşa ya, bırak aile. Aileye geç, tek başına geçin de ben seni göreyim. Ya bunların hepsi insanları beyin olarak uyuşturma, başka bir şey değil. Aptal yerine koyuyor. Bizim şeyde bir kimin olduğunu hatırlamıyorum, o meşhur bir söz var. Katiline aşık olmak, işkencecisine aşık olmak. Olimpiya Garajı diye bir film vardı. Belki izlemişsindir, orada da öyle. Kendine işkence eden adama, kadına aşık oluyor. Bizim toplumun %80'i böyle olmuş.
İşkencecisine aşık olmuş. Diyecek bir şey yok. Ne olacağına dair hiçbir umudum da yok. Benim 10 yaşında kızım var, diyor ki baba ben ortaokulu bilmem ama liseyi bilmem ama üniversiteyi beni yurt dışına göndermezsen ben bu ülkede okumam. Geri kalanını sen düşün.